Herkese merkeze selamlar. Bugün Tekirdağ'dan yola çıktık ve Kıyıköy'e doğru bir rota oluşturduk. Orayı sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık bir saatlik yolumuz var. Ama siz İstanbul'dan gelmek isterseniz bu süre 2,5-3 saate kadar çıkabilmekte. Tabi buralar sonbahar geldiği için ağaçlar sararmış ve çok güzel yol manzaraları var. Şimdi size onları gösteriyorum. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Bedel ödenmeden olmaz. Hemen şimdi bedelimizi ödeyelim. Evet dostlar, Kıyıköy'e geldik ve Kıyıköy'ün ilk girişinde bizi kalenin kapısı karşılıyor. Burası 6. yüzyılda yapılmış Bizanslar tarafında. Tabii kale günümüze biraz her yere ulaşamasa da kapısı günümüze kadar ulaşmış.
Evet dostlar, şöyle Kıyıköy'ün deniz manzarasını seyretmek için güzel bir noktaya geldik. Bugün hava da çok güzel, deniz de çok güzel. Özellikle bozuk havalarda burasının denizi çok dalgalı oluyor. Ve o zaman da bayağı bir ürkütücü görüntüsü olduğunu söyleyebilirim ama şu an için gerçekten de çok güzel, yemyeşil bir deniz. Çok berrak, dibini görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada da balıkçıların olduğu liman bulunuyor. Şöyle aşağıya doğru ilerleyelim. Arkamda görmüş olduğunuz yerde balıkçı teknenin bulunduğu liman. Burada günlük taze balıkların çıktığı yer aynı zamanda. Şurada yukarıda güzel bir manzara terası olan bir kafe var. Belki birazdan oraya da geçebiliriz. Bu manzaraya karşı bir kahve yudumlayabiliriz diye düşünüyorum. Karşıda bir tane balık tutan tekne var diyeceğim. Gözlüklüğü çıkartayım, hiç ilgisi yok. Çok farklı bir şey yapıyor. Neyse, konumuz bu değil zaten. <laughs> Şimdi deniz fenerimiz de var. Olmazsa olmaz tabii ki. Manzara güzel. Normalde şurada karşıda şu kepçenin çalıştığı yer var ya, orada denize giriyorlar ama şimdi orada bir altyapı çalışması mı ne yapıyorlar galiba. Orada bir şeyler var. Burada iki tane böyle dere akıyor, denizde birleşiyor. Birisi Papuç Dere miydi neydi? İnternetten baktım biraz ama gene doğru bilgi birazdan gene bakar söylerim. Yanlış da söylemek istemiyorum.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Evet, şimdi başka bir manzaranın olduğu yere doğru gitmek istiyoruz. Şu karşıdaki yere bir gidelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Bir de Kıyıköy'e oradan bakalım.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Evet arkadaşlar, şimdi de balıkçı teknenin olduğu limana geldik.
You know I'll always be a bit superior.
Burayı bir gezelim.
Get off of me, this ain't no humble brag.
Bakalım neler var. Balık var mı taze, onları bir kontrol edelim bakalım.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Evet, balığımızı aldık. 2 kilo mezgit, taze taze.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Şimdi akşam menüde balık var.
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Bakalım. Buraya gelmişken balık almadan olmaz çünkü.
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Evet arkadaşlar, şimdi Kıyıköy'deki Ayo Nikola Kilisesi'ne geldik. Burayı da görmek istiyorum. Daha öncesinde bunun dışında bir ahşap yapı varmış. Fakat günümüzde tabii ki bu ahşap yapı ulaşmamış, yıkılmış, yanmış, bitmiş, kül olmuş. Şimdi içeri bir girelim. İçerisi bayağı bir karanlık. Burası kayaları oyularak yapılmış bir alan. Aşağıya doğru iniyor. Aşağısı kilise, esas yer orası. Onun da aşağısında Ayazma'nın bulunduğu bir alan var. Ve Ayazma'nın yanında da keşiş odaları bulunuyormuş. O zaman keşişlerin kalması için yapılmış alanlar varmış ama oraya gidebiliyor muyuz bilmiyorum. Şimdi biraz bir bakalım. Şu yanda bir oda var. Şuradan aşağı inen bir yer var galiba, bir bakalım. Burası da yine Bizans zamanından kalma bir yer. 6. yüzyılda inşa edilmiş. Tabi her gelen medeniyet buraya biraz daha ekleme yapmış ve son halini almış ama tabi günümüzde çok da bakımlı olduğu söylenemez. Tabi bizim Türk milleti I love you işareti, kalp işareti adını kazımışlar. Bayağı da bir karanlık. Bir şey de görmek mümkün değil. Şurada aşağıda bir yer var ama aşağıya daha iniyor mu bilmiyorum. Çok da bir şey göremiyoruz. Çok karanlık. Ancak telefon ışıklarıyla belki olabilir.
Evet, şu noktadan aslında merdivenle aşağıya doğru iniş yeri bulunuyor. Ama orası kapatılmış, şu an karanlık olduğu için siz de bir şey görmüyorsunuz. Biz de görmüyoruz. Dediğim gibi aşağı inen yerde esas kilisenin olduğu yer ve Ayazma'nın olduğu yer varmış. Ayazma'yı özellikle olan yerde kilise yapıyorlarmış eski Rumlar. Özellikle Rumlar yapıyormuş bunu. O da kaynak suyun şifalı olduğuna inanıyorlarmış. Ve buradaki hasta insanları şifa ettiğini inanılıyormuş o zamanlar. Tabii böyle doğal kaynak suların günümüzdeki hastalıklara da iyi geldiğini biliyoruz ama onlar da tabii o zaman farkındaymış ve yine böyle doğal kaynakları kullanmışlar. Şimdi buranın size dıştan görünüşünü de göstermek istiyorum. Bu şekilde kayaları oyarak bu hale getirmişler. İçerisi gerçekten güzel ama çok bakımsız ne yazık ki. Ve bu yapının dışında yine ahşap bir bölüm varmış. Artık o ahşap bölüm tabii 6. yüzyıldan bahsediyoruz. Çok da bir şey kalmamış, hatta hiçbir şey kalmamış. Bu şekilde bir alan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Evet, Ayo Nikola Manastırı da bu şekildeydi. Güzel ama tabii ki bakımsız olduğu için
My world is faster and faster. The tears and the laughter.
çok da bir şey demek istemiyorum.
I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Şimdi dinlenmek için güzel bir nokta belirledik kendimize. Böyle şirin bir kafedeyiz. Kahvemizi içiyoruz ve birazdan da Yunus sandallarla bu Papuç Deresi'ydi galiba. Burada bir gezi düzenleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Kıyıköy'e gelmişken yapılacak aktivitelerden birisi de Yunus sandallara binip buradaki derelerde gezebilirsiniz. Şu anda kullandığımız sandal birazcık ses yapıyor. O yüzden çok pedal çevirmemeye ve yavaş gitmeye çalışıyorum. Güzel, keyifli, böyle güzel havalarda özellikle bu şekilde aktivitelerde bulunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya gelirseniz eğer burada kalabileceğiniz, konaklayabileceğiniz alanlar da bulunuyor. Çadırınızı ya da karavanınız varsa karavanınızla birlikte gelebileceğiniz birçok işletme bulunuyor burada. İşte burada aynı zamanda elektrik, su, tuvalet gibi yerler bulunuyor. Aynı zamanda küçük böyle kafeterya tarzı, hani ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz, karnınızı doyurabileceğiniz yerler de var. Gayet keyifli bir yer ya da bizim gibi bu şekilde sandal kiralayıp günübirlik gezilerinizi de yapabilirsiniz. Buraya yaz sezonunda gelirseniz her yerde gelin damat fotoğrafı çektiren kişileri görmeniz mümkün. Bilin bakalım biz nerede çektirdik? Kimsenin aklına gelmez. Her yerdeler, her yerde. Evet, şimdi bir su yılanına denk geldik. Görüyor musunuz? Belli oluyor mu bilmiyorum da.
Bir metre var yok.
Bir metre yoktur ya bu. En fazla 60 santim falandır. Bakın şuradan belki daha belli olur.
Boynum koptu.
Evet, nerede? Şurada. Evet, gidiyor. Evet arkadaşlar, güneş batmak üzere ve biz de artık gezimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi şu dereyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Az önce şu Yunus'la gezdiğimiz dere burası oluyor. Papuç Deresi olarak geçiyormuş. Az önce, daha doğrusu videonun başında söylemiş olduğum derede Kazan Deresi oluyormuş. Bunların barajdan geliyor suları. Kazandere Barajı ve Papuçdere Barajı'nın suları buradan bu şekilde denize karışıyor.
Evet, buralarda böyle dostlarımız var arkadaşlar. Buraya gelirken muhakkak yanınızda siz de su olur, yemek olur, mama olur. Getirin. Artık sezon bitti. Sezonda tabii buralar daha kalabalık oluyor. Evet, sezonda burası kalabalık olduğu için yani aç kalma ihtimalleri yok, susuz kalma ihtimalleri yok ama yazın en azından ya daha doğrusu kışın buraya geldiğinizde, böyle yerlere geldiğinizde siz de yanınızda bir kap su bırakabilirsiniz, mama bırakabilirsiniz. Burası da sahili. Burada da yazın gene sezonda düğün çekimleri, pardon gelin damat çekimleri ve evlilik teklifinin yapıldığı yerler. İnsanlar denize girerken birçok kişi de burada aynı şekilde fotoğraf, video çektiriyor ve evlenme teklifi ediyor. Yani buraya geldiğinizde şaşırmayacağınız bir durum. Şimdi biz de kumsala doğru gelelim. Bakın bu kumsalın adı yazıyor mu? Burada tabela var ama. Evet, isim olarak yazmıyor. Peki, şöyle etrafı size göstermek istiyorum. Bu şekilde bir kumsalı bulunuyor. Şu anda kimse yok, hafta içi olmasından dolayı ve aynı zamanda sezonun bitmesinden dolayı boş. Tabii sezonda buralar kalabalık oluyor doğal olarak. Ama şu anda gezmek isteyen, kafa dinlemek isteyen kişiler için en iyi yerlerden birisi. Belediyenin şu olayını sevdim. Her yerde çöp kovaları var, konteynerları var. Bazı yerlerde ne yazık ki bunu görmek mümkün değil. Ama ona rağmen tabii etraf leş gibi. Yani bizim halkımızda bazı kişilerde diyeyim bilinç olmadığından dolayı bu pislikleri görüyoruz. Bunlara maruz kalıyoruz. Adam can kurtaranı devirmiş abi. Can kurtaran kulesini devirmiş orada ya. Görebiliyor musunuz? Şöyle biraz zoom yapayım. Ya devirmiş adam bunu ya. Ya söyleyecek çok da bir şey bulamıyorum artık. Gerçekten yuh diyorum. Bu şekilde burada denize giriyorlar ama tehlikeli bir deniz özelliği var burada. Çünkü dipten çekiyormuş bu. Girerken dikkatli olmakta fayda var. Evet arkadaşlar, gitmek için hazırlanırken yolda bir kahve yapalım diyorduk. Ama güneş batmak üzere zaten. Çok fazla vakit kaybetmemek için dedik burada şöyle bir masamızı, sandalyemizi kurduk. Kahvemizi burada içeceğiz. Şu şekilde denize nazır efendim.
Evet dostlar, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz artık. Kıyıköy'ü elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, şarjımızın yettiğince sizlere göstermeye çalıştık. Biz artık kahvemizi içiyoruz ve buradan da artık yola çıkacağız. Bizim için eğlenceli ve keyifli bir gündü. Umarım sizin için de seyrederken öyle olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.